Herkese merhabalar, Clash of Clans'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sezon bitti ve sezonun bitimiyle birlikte gördüğünüz gibi sezon bankasını patlattık abi. yirmi altı milyon altın iksir, iki yüz altı binde kara iksir, inanılmaz. Aynı zamanda klan oyunları var ya, klan oyunlarının ödüllerini de almadım arkadaşlar. Ve aynı zamanda gördüğünüz gibi dört tane inşaatçımız boşta. Bu da demek oluyor ki buradaki kaynakların hepsini, yani en azından çoğunu harcayabilmek için bu inşaatçıları da beklettim arkadaşlar. Şimdi buradaki ganimetleri harcayabildiğimiz kadar harcayacağız. Eğer daha fazla Clash of Clans videosu istiyorsanız videoya mutlaka bir tane like atmayı ve bir de yorum bırakmayı unutmayın dostlar. Şöyle kulübü de göstereyim. Kulübümüzde de aktif klan savaşları falan filan takılıyoruz. Kodu ekranda görüyorsunuz. İsterseniz buraya da katılabilirsiniz. Şimdi abi şöyle bir önce köylerimi göstereyim. Şurada inşaatçı köyünde arkadaşlar şurada bir e, havanımız var ve bu havan şu anda yükseltmede. yüz otuz iki elmas karşılığında bunu bitireceğim. Şurada çünkü e, bu şeydeki biletin içerisinde bir milyon inşaatçı altını vardı, onu aldım. Bunu harcamak için şimdi şu inşaatçı binasını bir üst seviyeye çıkartmak istiyorum ama onu da çıkartamıyorum. bir milyon iki yüz bin istiyor çünkü. Ee, ama onun üstüne herhalde taşla tamamlarım. Ya şu bittikten sonra taşla tamamlarım diye düşünüyorum. Ee, o yüzden şu anda buraya bir yatırım yapmayacağım. Zaten beş saat sonra bitiyor. Şimdi gelelim abi esas bizim mevzumuza. Şimdi arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz gibi yirmi altı milyon altınımız falan filan var. Önce şu diğer köy görünümüne bir geçelim isterseniz ve oradan e, harcamaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle e, şuradaki duvarları bir tur yükseltmek istiyorum. Şimdi kara iksirle bir şey yükselteceğim arkadaşlar. Şu laboratuvar içerisinden şu anda öfke büyüsünü sanırım yükseltiyordum ben. Aynen. Bu bittikten sonra şuradan e, lav tazısını yükseltmek istiyorum. elli bin elmas sanırım. elli bin, elli bin kara iksir pardon elli bin kara iksir karşılığında. Çünkü şu anda lav tazı balon destesini kullanıyorum arkadaşlar. Bakın şu desteği kullanıyorum. Onu da göstereyim size. Nerede bizim kışlalarımız? Şurada. Bakın şöyle bir deste kullanıyorum. üç, ikinci ordu var ya, iki tane lav tazısı, otuz iki tane balon. Balonu şu anda dokuzuncu seviye belediye binası için maksimum seviyeye getirdim. Ve e, balon lav tazısı güzel bir iş yapıyor arkadaşlar. O yüzden bu ikiliyi kullanıyorum. Şimdi önce biraz şuradan duvar yükseltebiliriz bence. Çünkü hani bu kadar paramız var. Bu parayı ne yapacağız abi? Şu anda üç milyon altın karşılığında, vay be, bir sıra yükselttim abi. Şuradan bir sıra daha yükseltelim. Tamam, güzel. Duvarlarımız en azından kendine gelsin arkadaşlar. Bu arada yeni şeyi de alacağım. Altın bileti de alacağım. Yine onu da bu videoda alacağız. Ya bu videoda inanılmaz bir şekilde ganimet harcıyoruz abi. Böyle har vurup parmağı savuruyoruz. Yani har vurup parmağı savurmuyoruz tabi de. Bunların hepsi gerekli yükseltmeler. Şurayı da alalım. Tamam. Şurayı da aldım. Devam. Şurayı da ver. Oh, on bir milyon. Oğlum bitti lan altın. Biraz altın saklasam mı?
Hadi şu sırayı da yükselteyim. Tamam, bunu daha fazla şimdilik yükseltmeyeyim. Biraz bir altın kalsın ama çok güzel oldu. Duvarlarımız falan da artık siyah oldu. Onları da maxlarız. Bir sonraki sezon muhtemelen hepsini maxlamış oluruz. Şimdi abi şurada bizim e, kara iksir sondalarımız içerisinde bir kısmı şeydi. Şimdi şuradan bir bakalım önce arkadaşlar. Önerilen yükseltmelerde havan falan var. Kara büyü fabrikası var. Tamam, şimdi Barbar Kral ve Okçu Kraliçe. Bir kere bir bunları yükseltmek lazım diye düşünüyorum. Hazır hani kara iksir varken bunları bir yapıştıralım bence. Yapıştır abi. Bu arada iki günlük şey de satın aldım. Kalkan da satın aldım taş karşılığında. Tamam, şimdi Barbar Kralı bir on dörde basıyorum arkadaşlar. Tamam, bunu bir bastık. Sonra Okçu Kraliçeyi de bir basalım abi. Bunu da yedinci seviyeye bas gene. Tamam, süper. Şimdi bunun yanında bir tane de şey basmam lazım benim. Şuradaki dediğim gibi bittiği zaman aslında şunu hızlandırayım ben gene. Bir saat boyunca yirmi dört kat hızlandırıyor ya, onu hızlandırsın abi. Ve ondan sonra yapıştırmaya devam. Bu arada inşaatçıları hızlandırabilecek bir şeyimiz varsa onu da hızlandırabiliriz ya. Bir dakika abi. Şuradan bir bakalım. Evet, inşaatçıları da hızlandırabiliyoruz. Onu da hızlandıralım çünkü çok fazla ganimet harcamamız lazım. Gerçekten inanılmaz bir e, video. Şimdi şuradaki şeyleri yükseltebildiklerimi yükselteceğim. Maksimum altı oluyormuş. Bu beşinci seviyede. Bu da beşinci seviyede. Bu ikisini yükseltsem acaba mantıklı olur mu? iki buçuk milyon, iki buçuk milyon. Bilemedim. Şurada kara büyü fabrikası var abi. Bunu yükseltirsek ne veriyor? Bu iskelet büyüsü. Buna şu anda çok ihtiyacım yok. Yani olmasa da olur. Kullanmayacağım sonuçta. Kara iksir sondaları falan filan var abi. Onları yükseltebiliriz. Başka böyle çok fazla iksir gerektiren bir şey var mı diye düşünüyorum. Başka çok fazla iksir gerektiren bir şey yok aslında. Tamam, şuradan e, bir şeyi yükseltelim biz ya. Kara iksir sondasını şuradan bir yükseltelim arkadaşlar. Bu birincisi olsun. Ee, bir tane daha kara iksir sondam var. Onu da ben yükseltmek istiyorum. Bir tane daha kara iksir sondası yükselteceğim. Şuradan. Şu abi. Bunu da yükselttiğim zaman sanıyorum bütün sondalar, kaynak toplayıcıları hepsi de max hale gelmiş oluyor arkadaşlar. Şu an köyümüzün hani son hali bu. Tabii ki bu hani böyle yükseltmeleri falan yaptığım ekran ama e, gayet güzel bir hale gelmiş oluyor. Şuradan orduyu da bir göstereyim size. Bakın şöyle bakın abi. Şu anda e, balonumuz altıncı seviye. Zaten bunu şu anda yükseltemiyorum. Bakın yükseltmeleri şuradan gösterebiliyor muyuz? Şuradan gösterelim. Evet, dokuzuncu seviye laboratuvar gerekli. Yani artık hani bunu daha fazla yükseltemiyorum. E, laboratuvarı da zaten dokuzuncu seviyeye getirmek için önce belediye binasını on seviye yapmam lazım. Yani şu anda dokuzuncu seviye e, bir belediye binası için maksimum seviye balonum var. Şuradan bir lav tası yükseltmek istiyorum. Lav tasını kitapla yükseltebiliriz. Şimdi biraz daha bir şeyler kullanacağız abi. Ne kullanacağız? Büyülü öğelere bir bakalım. Şimdi burada bir kısmını bitirebiliriz diye düşünüyorum. Bakın daha rünlerimiz falan var abi. Onları kullanmadım. Onları da kullanacağız. Şurada büyü kitabımız var.
Ee, devam eden bir büyüyü anında tamamlamak için kullanılır diyor ama şu anda onu kullanmayayım. Bir sonraki öfke yükseltmesinde falan kullanırım. Ee, herhangi bir birlik yükseltmesini anında tamamlamak için kullanılır diyor. Abi mesela ben burada şeyi anında yükseltebilirim. Atıyorum. Ee, Barbar Kralı mesela. Kahramanlar kitabı var. Herhangi bir kahraman yükseltmesini gene anında tamamlamak için. Bunları kullanalım ya. Şuradaki Barbar Kralı, mümkün oldukça Barbar Kralı yükleniyorum şu an. Çünkü Lavtazı balon destesi zaten hani okçudan ziyade Barbar Kral biraz daha tanklıyor ya. O daha önemli. Tamam, şimdi şunu bir şimdi bitir diyorum. Barbar Kralı yükselttim abi. Şimdi bir tane daha yükseltiyorum. İnanılmaz ya. Gerçekten harika değil mi abi? Bir kere daha yükselttim. Şimdi bunu tekrar bitiremiyorum sanırım. Çünkü o kahramanlar kitabı ile bitiyordu. Şimdi şu anda bir e, birlik yükseltmesini mi tamamlayabiliyorum? Savaş kitabı var. Herhangi bir birlik yükseltmesini. Tamam, ben şu anda bir birlik yükseltmiyorum galiba. E, bu büyü yükseltmesi, bu da olmaz. Tamam, bunun dışında şu an bitirebileceğimiz bir şey yok arkadaşlar. Yakın zamanda bitecek bir şey var mı? Tamam, kara iksir depomuz var. O da dört saat içerisinde bitiyor. Dediğim gibi zaten iki gün üç saatimiz olduğu için arkadaşlar bu iki günde e, buradaki iksiri, elması falan harcayacağım. Yani amacım herhangi birisi saldırıp benim ganimetleri toplamasın. O kadar uğraştım bir sezon boyunca ve bu yüzden de e, böyle bir şey yapmak istedim arkadaşlar. Şöyle de burayı da göstereyim. Dediğim gibi inşaatçı köyünde de e, neden bu arada altıncı seviyeye basacağım dedim ya inşaatçı binasını. Neden basacağım onu da göstereyim arkadaşlar. Benim en sevdiğim combo. Bu arada bu benim ikinci hesabım biliyorsunuz. Bir ana hesabım vardı aslında. Tekrar bir, ona ulaşamadım. Tekrar başladım. Bakın şurada gece cadısı var ya. Gece cadısı için sekizinci seviye kış da gerekiyor abi. Bunu sekizinci seviye yapmak için de inşaat belediye inşaatçı binasını bir üst seviyeye yükseltmem lazım. Ee, gece cadısı ve savaş makinesi kombosu abi. Efsane. Gece cadısı hem yarasalar atıyor, üstten saldırıyor. Hem normal gece cadısı hem e, şeyle birlikte, savaş makinesiyle birlikte inanılmaz bir combo oluyor. Çok rahat üç yıldız alabileceğiniz bir combo buralarda. O yüzden bunu yükselteceğim. Şuradaki şey bittiği anda, e, şu beş saatlik havan bittiği anda onu da yükselteceğiz arkadaşlar. Şimdi şu tarafa bir gelelim tekrar. Şimdi gelelim yeni altın bileti arkadaşlar. Yeni sezonun altın biletinde neler varmış? Avantalar gene aynı şekilde zaten. Araştırma hızlandırma, inşaatçı hızlandırma, eğitim hızlandırma, bir taşla bağış ve sezon bankası. Esas önemli olan bu abi. Ee, bunu da ileriye doğru yükselte yükselte çok fazla işte ganimet kazanabiliyorsunuz. Şu anda gördüğünüz gibi. Şimdi ödüllerde ne var? Bir taş hızlandırma, eğitim hızlandırma, hızlı bir şekilde araştırma hızlandırma, inşaatçı hızlandırma. Daha büyük sezon bankası. Aslında ben bunların hepsini şu anda alabiliyorum. Yani en azından bir kısmını alabilirim. Şimdi hemen isterseniz şu altın bileti alalım. Sonuna doğru ne var? İnşaat kitabı, savaş kitabı, büyü kitabı, engel küreği, süper iksir, güç iksiri. Oh, yüzde on beş eğitim hızlandırmalar falan. Ve en sonda ne var? O inşaatçı iksiri, iksir rünü, altın rünü, kara iksir rünü var abi.
Ve şurada kahraman görünümü, kuzeyin koruyucusu, e, büyük koruyucuya burada bir de görünüm var arkadaşlar. Bu da gayet güzel. Şimdi şu altın bileti hemen bir satın alalım isterseniz. Burada yapabileceğimiz görevler varsa bunları da birlikte yapalım.
Evet, kırk altı doksan dokuz karşılığında bunu satın alıyorum. Tıkladım abi.
Satın alma işlemimiz başarılı. Altın bileti alıyorum ben ya. Altın bilet çünkü gerçekten yalnız bayağı güzel bir efekt de geldi. Altın bilet gerçekten çok fazla ganimet falan veriyor ve e, hızlandırıyor. Yani gelişiminizi çok hızlandırıyor abi. Sadece şunlar bile yeter ya. Yani hiçbir şey olmasın gerçekten. Şu eğitim, araştırma ve inşaatçı hızlandırma var ya, yüzde on beş yirmilere kadar falan yükseliyor bu ilerleyen seviyelerde. Sadece bu kısmı bile bence yeterli. Şimdi abi benim şuradaki eğitim, araştırma ve inşaatçı hızlandırmayı hızlıca almam lazım. Yani yüz altmış puana ihtiyacım var. Şu an yüz altmış puan alabileceğimiz hızlı bir şey varmış. Şu neymiş mesela? Asıl köyde günlük yıldız bonusunu yedi kere tamamla. Hmm. Bunu e, şu anda tamamlayamam çünkü hemen bitmez. Şuna bakalım. Şurada bir görevimiz var. Çok oyunculu savaşlarda bir yıldız kazan diye. Çok oyunculu savaşa bir gireriz. Şu neymiş mesela? Çok oyunculu savaşlarda kırk iksir toplayıcı yok et. Karşılıklı savaşlar bu. Yani savaş yap diyor özetle. Şurada ne diyor abi? on beş barınma alanı değerinde birlik bağışla. Tamam. Bir birlik bağışlayabiliyorsak bağışlayalım abi. on beşlik. Şuradan. Tamam, on oldu. Bir tane daha bağışlayabilir miyim abi? Burada yok ki bende. Balon isteyen. Heh, bir tane daha balon verelim şuradan. Tamam, süper. Burada bir tanesi tamamlandı arkadaşlar. Mükemmel. Şimdi şuradan balon takviyemiz geldi mi? Aynen, balon takviyemiz geldi. Hemen şuradan dört balon daha yapalım. Ve bir tane şimdi saldırı yapacağım arkadaşlar. Hem size orduyu da göstermiş olurum. Yalnız şey yok. Ee, şu anda e, kahramanlarımız yok maalesef. İkisini de yükseltiyoruz. Neyse olsun. Kalan sahalar bizimdir diyelim. Kalanlarla idare ederiz. Çok aslında ganimete de ihtiyacım yok. O yüzden çok da fazla zorlamayacağım. E, burayı alabilir miyim? Çok emin değilim arkadaşlar ya kahramanlar olmadan. Çünkü hava savunmaları falan biraz güçlü. Alabilir miyim? Alamam herhalde ama olsun ya, bir deneyelim abi. Şöyle şuradan şöyle bir on altı atalım. Şöyle şuradan da kalan on altıyı atalım. Şu lavtasını da buradan gönder. Şuradan bir tane öfke bastım. Şuradan da bir tane öfke basalım. Ortaya doğru hızlı girmeleri lazım çünkü. Abi şu hava savunmaları bayağı güçlü. Onları sanıyorum alamayacağım. Şuraya bir tane öfke basalım. Şu hava savunmasını alabilirlerse güzel olacak da. Şuradan bir tane daha öfke bastım. Zaten son abi. Artık bundan sonrası Esselamu don yani. Yapacak bir şey yok. Yani bekleyeceğiz sadece. Ya alacağız ya da ya biz Essela olacağız ya onlar Essela olacak. Hadi bakalım. Abi öbür tarafı tamamen bitirdiler ya. Sanırım yetmeyecek. Kahramanlar falan olsaydı arkadan toplardı. Güzel olurdu da. Maalesef kahraman kalmadı. Bakalım, çok fazla hava şeyi yok. Ee, saldırısı kalmadı aslında ama tabii Orada şey falan var. Okçu kraliçe falan var. Gerçi onu da alır. Bakalım balonlar ne yapacak abi. Sadece balonumuz <laughs> kaldı. Bakalım balonlarımız neler yapabilecek. Gidiyorlar kardeşlerim benim. Aha orada bir tane daha şey. Bak işte şu çok kötü abi. Okçu kraliçe çok kötü. O olmasa e, büyük bir ihtimalle alabilirdik. Ama okçu kraliçe işi bitirdi diye düşünüyorum. Okçu kraliçeyi alabilir mi acaba bir şekilde? Bak görüyor musun? Ucu ucuna kaybediyoruz abi. Gerçekten ucu ucuna kaybediyoruz. Şunu alabilir misiniz ya? Yok abi, alamayacaklar. Bitti zaten. Balon kalmadı. Maalesef.
Onu da alsaydı başka alacak hiçbir şey kalmayacaktı ama neyse olsun, bizim amacımız zaten burada görevleri tamamlamak. Burada bir tane daha sanırım tamamladım.
Evet, burada bir tane daha tamamladık. Şu neymiş abi? Bir karşılıklı savaştan bir yıldız kazan. Hemen onu da bir kazanalım. Şöyle geçelim diğer tarafa. Bir tane karşılıklı savaş atalım. Evet, şuradan klan oyunlarının ödüllerini de toplayalım arkadaşlar bu arada. Bir dakika, bu araştırma iksiri, bu lazım olur. Bu neydi abi? Güç iksiri. Yok, araştırma iksirini alayım. Şu ne abi? Kaynak iksiri. Ver kaynak iksirini de. Şu ne? Kahraman iksiri. Abi kahraman iksiri kahramanlara beş seviye ekler. Gerek yok. Şunu alalım. Şurada yine inşaatçı iksirimiz var. İnşaatçı iksiri bana lazım olur. Kara iksire gerek yok. Şu ne abi? İnşaatçı iksiri rünü. Allah, işte tam olarak buna ihtiyacım var şu anda. Bu da normal altın rünü galiba. Tamam, bunu alalım. Bu neydi? Büyü kitabı. Yok abi, büyü kitabını almayacağım. Buradan da bunu alacağım. Buradaki ödülleri de toplayacağım arkadaşlar ve inanılmaz bir hal alacak. Gerçekten efsane. Hem klan oyunlarını hem de sezon bankasını tek videoda toparladım. Ödülleri toplaya bastım. Yapıştır gelsin. Allah, mükemmel abi ya. Klan oyunları bitti ve alınan ödüller ekranda. Efsane. Gerçekten çok güzel. Evet, inşaatçı köyümüzdeki saldırımızı da yapalım. Şimdi bu arkadaşın tek bir tane ezicisi var ama ezici ortada abi. Ben şimdi yukarı taraftan, yani ezicinin olmadığı taraftan girip eziciye kadar olan bölümünü yok etmek istiyorum. O yüzden hiç okçu girmeyeceğim abi. Direkt şuradan e, yardırıp şu şekilde şöyle giriyorum arkadaşlar. Hatta biraz da şuralardan girelim de. Şuralardan da diğerlerini alalım en azından. Tamam, şuradan yardır abi. Tamam, direkt o kenardaki binaları almakta amacım. Kenardaki binaları da büyük ölçüde aldık. Ortadaki şeyi alabiliriz herhalde. Tamam, ortaya da alacağız. Yani yüzde elliyi geçip iki yıldız almak en azından. Genellikle kazanıyorsunuz çünkü bu şekilde. Tamam, yüzde elliyi geçtik. Gayet güzel. Şimdi o ezici bütün hepimizi muhtemelen pataklayacak ama artık yapacak bir şey yok. Oraya gitmesen aslında ya. Neyse. Zaten bir tane kalmış. Yapacak bir şey yok ama yüzde elli yedi güzel bir skor. Muhtemelen bu maçı alırız diye tahmin ediyorum. Bakalım.
Evet, bu maçı aldık arkadaşlar. Zaten gerçi altınımız full olduğu için çok bir şey vermedi. Şimdi şurada şey var mı diye bir bakalım. Yükseltmemiz varsa yapabilecek. Yavru ejder falan. Bunu yükseltelim arkadaşlar ve bunu da böylelikle bitirmiş olduk. Buradaki inşaatçıyı falan da hızlandırdım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu şekildeydi. Köyümün düzenini de şöyle görmek isteyenler varsa şöyle son halini göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi duvarlarımız falan da bayağı iyi bir hale geldi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Özellikle Clash of Clans videolarının devamını istiyorsanız arkadaşlar, Clash of Clans'çılar mutlaka like atmayı, bir de yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki Clash of Clans videolarında görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.